Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceylan'da en güzel ve en güzel paylaşımlarını sizler için hazırladık. onları Emanet dizisinde Seher ve Yaman karakterlerini hayal veriyorlar. Biz sizler için onların en güzel ve en romantik karakteri videoların devamı gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalda daha birçok video yapabilirsiniz. Bizi izlemeyi kabul edin. Herkese teşekkür ederiz. <laughs>